Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, William James'e göre fayda sağlayan bilgi doğru bilgidir. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevaptır. Wittgenstein bu görüşünde aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar, felsefe ve dil konusu üzerine bir paragraf yukarıda. B seçeneğindeki felsefe dilin çözüme kavuşturduğu bir yaşam alanı olmalıdır sözü paragrafımızın özetidir. B seçeneği doğru yanıttır. Sartre'ın bu görüşünden aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, insan özgürlüğe mahkumdur sözü insanın kendi isteğiyle kendisinin hayatına karar verebileceğini ifade eder. E seçeneğindeki insanın ne olacağına kendisi karar verir doğru yanıtımız. Kierkegaard bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, yukarıdaki paragrafımızda kendini oluşturan insandan bahsediliyor. D seçeneğindeki insan özgür iradesiyle kendisini nasıl yaparsa öyle olur paragrafımızın ana fikridir. D seçeneği doğru cevaptır. Kuhn'un bu parçadaki görüşünde aşağıdakilerden hangisi söz konusu edilmektedir? Arkadaşlar, yukarıdaki paragrafta bazen kullanılan ya da kabul edilmiş olan paradigmanın da yetemeyeceği, izahta eksik kalacağı üzerine vurgu yapılmış. Dolayısıyla paradigmanın yetersizliğinin ortaya çıkışı anlatılmaya çalışılandır. B seçeneği doğru yanıttır. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisi Hartmann için anlamsız olacaktır? Arkadaşlar, o ne demek istiyor? Bakın, ontolojiyi metafizikten ayırmak gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla metafizikten ontolojiyi ayırmaya çalışan birisinin ruh var mıdır diye sorma çabası saçma olurdu. D seçeneği doğru cevaptır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, doğrudan doğruya ve kendisinden şüphe edilemeyen bilgiye sezgiyle ulaşılır diyor. Dolayısıyla E seçeneğindeki sezgi aracısız bilgi edinme yetisidir. Doğru yanıtımızdır. Bu parçada savunulan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, her şekilde insanın özgür olduğu ve her kararı kendisinin verebileceğinden bahsediliyor. A seçeneğindeki insan eylemlerinde önceden bir belirlenmişlik olmadığından tümüyle özgürdür seçeneği doğru yanıtımızdır. Bu parçadaki görüş aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisine uygundur? Arkadaşlar, zeka ve içgüdünün bileşimi olan sezgi. Sezgi dendiği anda aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Entüisyonizm gelecek. B seçeneği doğru yanıttır.
Hartmann bu görüşleriyle aşağıdakilerden hangisini yapmaya çalışmıştır? Arkadaşlar klasik metafiziği sona erdirmeyi ve yeni bir varlık felsefesi ortaya koymayı amaçlamıştır. Ne diyor bakın? Artık varlığın arkasında bir şey aramayı ve var olanı tanımlamayı bir kenara bırakıp var olanın yapısı incelenmelidir diyor. Bu da klasik metafizik anlayışının dışındadır. C seçeneği doğru cevaptır. Nietzsche bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Arkadaşlar Nietzsche'nin burada yapmaya çalıştığı üstün insana, ideal insana ulaşma çabasıdır. C seçeneği yani insanı yığından ayırarak ideal olana doğru geliştirme seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada kapitalist ekonomik sistem hangi özelliği nedeniyle yerilmektedir? Arkadaşlar bu sistemde ne oluyor? Zengin kapitalist sınıf ve sömürülen işçi sınıf diye iki sınıf kalıyor ve birisi sürekli zenginleşirken birisi yoksullaşıyor. Burada toplumsal sınıf farklılıklarının çoğalmasına sebep olur kapitalist sistem. B seçeneği doğru cevaptır.